Kara Harp Okulu'nun 30 Ağustos'ta düzenlenen mezuniyet töreninde teğmenlerin kılıçlarını havaya kaldırarak "Mustafa Kemal'in askerleriyiz" demesi kamuoyunda geniş yankı uyandırmış, teğmenlerle ilgili soruşturma başlatılmıştı. Kara Harp Okulu birincisi Teğmen Ebru Eroğlu ve Teğmen İzzet Talip Akarsu ile birlikte 4 teğmenin daha TSK'dan ihraç istemiyle disipline sevk edildiği öğrenildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kılıçlı yemin görüntülerine ilişkin "Bu kılıçları kime çekiyorsunuz? Bunlarla ilgili bütün araştırmalar yapılıyor, oradaki birkaç tane kendini bilmez, bunlar da temizlenecek" demişti. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ise "Mesele okunan metin değil, emre uyulmamasıdır. TSK'yı tartışmaya açıp itibarını zedelediler" açıklaması geldi.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.